İkinci Devre YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler ve Dünya Kupası'nda ilk finalist Arjantin, Lionel Messi ve arkadaşları mı diyelim yoksa Lionel Messi ve onun takımı mı diyelim bilmiyorum ama finale adını yazdırmayı başardı. 2014'ün ardından bir kez daha ikinci kez finalde boy gösterecek Lionel Messi, bakalım bu kez neler yapacak. Dün bilgilendirmiştik aslında, 6 kez yarı finale çıktı Arjantin. 5'i bundan öncekilerdi. 5'inde de kazanan taraf olup finale yükselmişlerdi. Ama bunların hepsini kazanamadılar tabii ki. Yine kazandı yarı finali. Yine çıktı finale. Bir kez daha adını finale yazdırdı. Hırvatistan üst üste iki kez final oynama şansını kaybetmiş oldu böylece. Luka Modric çok üzgündü. Maçın son bölümünde oyundan alındı Hırvat Yıldız. Oldukça üzgündü ama yapabilecek bir şey de yoktu. Neler yaşandı maçta hemen hatırlayalım. Aslında mücadele denk başladı. Karşılıklı ataklar, karşılıklı güçler ki baktığımız zaman istatistiksel anlamda birçok konuda birbirine çok yakın iki takım. Birbirine benzer kadroları olan diyebiliriz. Biraz daha fiziksel olarak ileri fiziğe sahip takımı Hırvatistan'dı. Enerji olarak, yaş olarak daha genç kadro diyebileceğimiz takım Arjantin'di. Daha çok 30 yaş üzeri oyunculardan kurulu bir kadroya sahip Hırvatistan. Örneğin Lovren, Brozovic, Modric, Kramaric, Perisic gibi 5 tane 30 yaşın üzerinde oyuncuyla oynuyor ki kalanları da Juranovic, Livakovic ve Pasalic de 27 yaşında, Kovacic 28 yaşında, yani 25 yaşının üzerinde bir kadroya sahipler. En gençleri Gvardiol ile Sosa, 20 yaşında Gvardiol takımın tek 20 yaşındaki isim, diğeri de 24 yaşındaki Borna Sosa'ydı. Hırvatistan bu anlamda daha tecrübeli ama yaş olarak daha ileri bir takım. Belki fiziksel yorgunluğu daha çok hissedecek bir takım. Ama diğer taraftan da fiziksel kapasite olarak, boy ortalaması olarak daha yüksek bir takımdı. Arjantin'de ise şunu da belirtelim. Luka Modric önderliğinde bir kadrodan bahsediyoruz. Yardımcı başrol gibi de Ivan Perisic'i söyleyebiliriz. İki tane önemli isim. Diğerleri onlara eşlik eden önemli oyuncular. Yani kapasiteleri çok yüksek. Diğer taraftaysa Lionel Messi'nin net bir hakimiyeti altındaki Arjantin. Angel Di Maria, Paulo Dybala gibi isimlerin kenarda beklediği Lionel Messi'nin adeta bir kral ve askerleri şeklindeki bir kadro dizilimiyle sahada. Baktığımız zaman Otamendi 34 yaşında, onun dışında Tagliafico 30 yaşında ve Emiliano Martinez kaleci 30 yaşında. Kalan oyunculara baktığımızda Paredes ve De Paul dışında 25 yaşının üzerinde oyuncu yok. Enzo Fernandez 21, Molina Romero 24, McAllister 23, Julian Alvarez 22 yaşında. Messi'nin yanında böyle enerjik bir ekip vardı ve bunun karşılığını aslında 33. dakikada genç golcü Julian Alvarez ceza sahası içine girdi. Karşı karşıya kaldı kaleci Livakovic'te ki bu turnuvada kurtardı. Penaltılarla ön plana çıktı Livakovic. Topu kurtardı, kendisini kurtaramadı Julian Alvarez. Karşılaşmanın hakemi Daniele Orsato penaltı noktasını gösterdi. Topun başından Messi geçti. Turnuvanın penaltılarda Bono ile birlikte en başarılı iki kalecisinden birisi olan Dominik Livakovic ki takımı da ona penaltı atmak gerçekten çok zor olduğu söyleniyor. Teknik heyetten bu konuda artık öyle bir noktaya geldik ki takımın penaltıcıları penaltı atmaya korkar hale geldi ona karşı diyorlar. Hepsini çıkardığını söylüyorlar. Penaltılar konusunda belki de dünyanın sayılı kalecilerinden biri haline gelen Livakovic köşeyi bildi ama topun gittiği yere uzanması herhalde imkansızdı. Karşıdan bakınca Messi'ye göre sağ üst köşeye muazzam sertlikte ve çok düzgün bir vuruş yaptı Lionel Messi. Takımını öne geçirdi. Arjantin tarihinde Gabriel Batistuta'yı geçerek Dünya Kupalarındaki en golcü ismi oldu Arjantin'in. Bu arada Lothar Matthäus'la birlikte Dünya Kupalarında en çok forma giyen iki oyuncudan birisi haline de geldi. Finalde oynadığı anda kupa tarihinin en çok forma giyen oyuncusu olacak. Ardından 39. dakikada çok kısa bir süre sonra daha henüz Hırvatistan golün paniğini atlatamamışken, şokunu atlatamamışken Alvarez orta sahadan aldı. İlk golde de iyi taşımıştı. Penaltıya kazandırmıştı takımına. Bu kez aldı. Pas vermek istedi, rakibinden sekti, önünde kaldı. Vuruş yapmak istedi, rakibinden sekti. Biraz da şans yanındaydı ama şans hak edenle beraberdir diyelim. Alvarez sonunda topu önünde buldu, dokundu, golü attı. Kendisi götürdü, kendisi attı. Bu arada son pası veren Messi'ydi ama tabii asist olarak geçmeyecek. Bütün sahayı kat ettiği düşünülürse bütün yarı sahayı asist olarak geçmiyor bu ama Alvarez skoru 2-0 yaptığında Arjantin rahatladı. İlk 45 dakika böyle sona erdi. İkinci yarıya girerken Sosa ve Pasalic'in yerine Orsic ve Vlasic girdi. Ardından da Brozovic'in yerine Bruno Petkovic girdi ki 1.93'lük forvet. Aslında Hollanda'nın yaptığını yapmaya çalıştı Zlatko Dalic. Forvet hattını uzatıp Arjantin'in biraz geriye çekildiği anlarda uzun oyuncularla gol aramaya başlayacaktı ama öyle olmadı. 69. dakikaya kadar biraz Hırvatistan hareketlenir gibi olsa da 69'da Messi Messi'liğini yaptı diyelim. Sağ kanattan aldı, ceza sahasına girdi. Gvardiol 20 yaşındaki genç oyuncu onu durdurmak istedi. Döndü, bir kez daha döndü. Onu çalımladı, ortaya çevirdi. Alvarez'e sadece ve sadece ayağını uzatmak kaldı. Messi asistini yaptı. Bir turnuvada en çok gol asist yapan 35 yaş üstü oyuncu unvanı onundu. Bir kez daha geliştirdi. Aynı maç içerisinde hem gol hem asist yapmayı başardı. Yetmedi. Diego Armando Maradona'yı yakaladı. Dünya Kupalarında Arjantin formasıyla 8. asistini yaparak Diego Armando Maradona'yı yakaladı. Hep kıyaslandığı ismi yakaladı. Bakalım finalde bir asist daha yaparsa ve olur da kupayı alırsa acaba Messi Maradona kıyaslaması ne noktaya gelecek? 1986 Meksika'yı Maradona ile kazanmıştı Arjantin. Bu kez Messi ağırlığını koymuş gibi görünüyor. Messi böyle istedi. Bir gol attı. Bir asist yaptı. Alvarez iki gol attı. Bu arada Foyth, Correa, Dybala gibi isimler. Paulo Dybala, Angel Correa ve Juan Foyth ilk kez bu maçta forma şansı buldular ki Paulo Dybala sakatlık sonrası kadroya girmişti. Oynaması çok beklenmiyordu ama 74'te Alvarez'i alkışlattı Lionel Scaloni ve genç oyuncunun yerine Paulo Dybala'yı oyuna sürdü. Çok etkili olamadığını söyleyebiliriz Dybala'nın. Angel Correa ve Juan Foyth da ilk kez forma şansı buldular bu Dünya Kupası'nda. Arjantin böylece Dünya Kupası'nda finale yükselen ilk takım oldu. Katar 2022'de Hırvatistan üçüncülük maçına çıkacak. Cumartesi günü saat 18'de karşı karşıya gelecek Hırvatistan ve bugün Fransa-Fas mücadelesinin kaybeden takımı Hırvatistan'da üçüncülük maçına çıkacak. Arjantin'in rakibi de bugün oynanacak Fransa-Fas mücadelesinden sonra belli olacak. Bu arada şu bilgiyi verelim. Fransa Dünya Kupası'nda Afrika takımlarına karşı bariz bir üstünlüğü bulunuyor. Ama son maçını Tunus'a karşı oynadı grupta ve 1-0 kaybetti. Ciddi bir rotasyonla oynamıştı Didier Deschamps'ın öğrencileri ve orada 1-0 kaybetmişlerdi bu turnuvada. Sırasıyla bir galibiyet bir mağlubiyet şeklinde gidiyordu son 6 maçı Fransa'nın Afrika takımlarına karşı. Bu silsileye göre bir galibiyet öngörülebilir. Fas'sa bir mucizeyi buraya kadar yaşadı. İkinci tarihte bir yarı final oynayan ilk Afrika takımı oldu. Bunu finale taşımak istiyor. Oldukça başarılılar. Şu ana kadar sadece bir gol gördüler kalelerinde Kanada karşısında. Onu da kendi kalelerine attılar. Rakip oyunculardan henüz gol yemedi Fas, bakalım Fransa karşısında bu unvanı koruyabilecekler mi? Diğer tarafta Fransa'da eğer başarılı olur da gol kaydetmeyi başarırsa süper yıldızlar Olivier Giroud ve Mbappe, ki Mbappe'nin 5 golü var. Giroud 5 gole ulaşırsa 98 2002 Dünya Kupası'ndan sonra ilk kez bir takımdan iki oyuncu 5 ve fazla gol atmış olacak. Rivaldo ve Ronaldo ikilisi bunu başarmışlardı daha önce. Brezilya formasıyla aynı Dünya Kupası'nda. Diğer taraftan Olivier Giroud rekorlarına devam etmek istiyor. 35 yaş üzeri bir oyuncu olarak en çok gol atan oyuncu olacak eğer 5. golünü atmayı başarırsa. Diğer taraftan da 10 gole ulaşacak, bir gol de atsa Kylian Mbappe, o da Dünya Kupaları tarihine girmeye adım adım yaklaşıyor. Tüm zamanların en golcüsü olması çok olası bundan sonraki katılacağı turnuvalarla birlikte. Fransa-Fas mücadelesi saat 22'de başlayacak. Hep birlikte o heyecanı izleyeceğiz. Bir tarafta Fransa, diğer tarafta yıllarca sömürge zulmü altında kalmış Fas. Bakalım neler yaşayacaklar. Gerçekten merak ediyoruz. Avrupa'da bu maçın heyecanı yaşanıyor diyebiliriz. Avrupa'da da büyük bir Şaşkınlık var çünkü Belçika maçı sonrası büyük olaylar çıktı. Sokaklarda arabalar yakıldı. Keza Amsterdam'da, Brüksel'de olaylar çıktı. Faslı taraftarların sevinci biraz taşkınlığa dönmüştü. Olası Fransa galibiyeti ya da mağlubiyetinde nelerin olacağını herkes merak ediyor. Bunu da belirtmiş olalım sevgili izleyenler. İkinci devrede bugünlük programımızın sonuna geldik. İkincidevre.com internet sitemizden bizleri takip edebilirsiniz. İkinci Devre sosyal medya hesaplarımızda Facebook'tan ve Twitter'dan bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıca tabii ki hatırlatmakta yarar var. İkinci Devre YouTube hesabına abone olmayı unutmayın. Herhangi bir ücrete tabi değil. Bir katılım henüz söz konusu değil. Yorumlarınız, beğenileriniz ve paylaşımlarınız bizleri birazcık olsun insanlara tanıtacaktır. Böylece yavaş yavaş büyümeyi hedefliyoruz. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.